Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Emre ile Spider-Man oynuyoruz. Yanımda Emre var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Bugün Spider-Man oynuyoruz. Bilenler bilir. Güzel bir oyun. Başladık direkt. Bana mı gelecek? Oğlum biz oğlum hep bir sürü aynı karakter var lan. Üç kişiyiz. Niye üç kişiyiz? Anam. Heh.
Bana geliyordu.
Sana geldi.
Bu ben değilim.
Sensin.
Bana değil.
Sensin sen.
Yok ben değil.
Emre sensin.
Hani?
Emre atlamak için oy var bak orada sağda.
Al.
Tamam atladık direkt. Senmişsin Emre.
Aldım.
Emre senmiş. Hemen şu kapıyı şuradan gir. Yo yo yukarı çık.
Şimdi hepiniz üstüme geleceğim.
Ben şuraya gireceğiz.
Orası bir oldu.
Küfür etme lan.
Ne ne? Ha? Arkadaşlar beş dakikanızı alabilir miyim? Ablam bir şey.
Arkadaşlar burada Emre'yi gördüm. Emre mi lan bu? Şuradan alta giriliyor mu? Giriliyormuş. Ama abicim niye her şey böyle gerekli ya? Evet arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Aha bir kişi daha gelmiş.
Evet arkadaşlar, geldim hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Emre. Bak biz bayağı çok kişi olduk ha. Herkes geldi. Bir sürü kişi geldi. Aha kırmızı.
Nereye?
Sana.
Bizim eve mi?
Ya. <laughs> Emre.
Nereye diyorsun oğlum?
Emre boş yapma Allah'a bak. Sen çok güldürüyorsun beni. Ulan daram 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 gerdanay gerdanay.
Şimdi siz sıçtınız. Neredesiniz bakayım?
A amındayım.
Kapıyı açın lan.
Açmıyorum lan.
Kim açmıyormuş? Gelin lan buraya.
Lan kızı yiyor lan.
Yeriz kardeşim. Arra. Ama örümcek adam çok fazla kolaymış.
Örümcek adam değil o.
Neden söylemiyorum?
Örümcek. Örümcek adam böyle mi olur oğlum?
İşte neyse ne oğlum.
Şu kapıyı da örtelim. Şurayı da. Gelmesin. Üst kata çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Mavi anahtar burada. Yeşil anahtarı alıyoruz.
Şunu da yiyelim.
Dışarı çıkıyoruz. Yeşil anahtarı dışarıdan açıyoruz. Şuraya gidiyoruz. Birisini öldürdü ya. Gıcık Emre. Ana.
Oğlum iki kişi mi kaldı?
Bilmiyorum ki.
İki kişi kalmışsınız. Dört kişi miydiniz oğlum? Ben Spiderman'li bir çocuğum. Buraya da dipçik kuzağımızı kuralım. Ana. Hadi kaçın bir bakayım. Nerede? Oh. Oh. Yaslanım ya şuna la. Şimdi Hasancan Çelikel oldu. Şimdi bu yukarıda olmadığına göre aşağıdadır. Hadi Hasancan. Hasancan. Kaçışın yok. Haydi bir denesene. Haydi bir denesene.
Ne diyorsun oğlum, mal mısın ya? Lan. Arkadaşlar. Dışarıdayım, dışarıdayım, kaçıyorum.
Nerede?
Dışarıda, dışarıda, dışarıdayım.
Hmm, buraya tuzağıma yakalanmış. Burada.
Ananı
Aha. Benim yarım inci seker gerdana.
Ananı! Hayır! Hayır! Yapma, yapma.
Ye ye.
Ya yeter!
Yaslanım. Ye. Ye.
Ya git ya.
Ye.
<laughs> Ayın bitti.
Ye.
Aga beş dakikada oyunu beş dakikada oyunu bitirdim.
Hepinizi sadece
Ben daha demin üç dakikada bitirdim. Daha demin biz oynadık oyuna alışmak için. dört dakikada bitirdim ben. dört üç üç dört dakikada. Değil mi Emir? Emre?
benim yarım.
Gerdan ay, gerdan ay, gerdan ay.
Dur oyun sesini de açayım. Oyun sesi güzel değil mi arkadaşlar? Aha şimdi geliyor. Şimdi bakalım. Şu böyle gri gibi olan Emre arkadaşlar. Benimkisi açık olan. İki tane açık olan var ama. Ay heh. Kime gidiyor?
Evet oğlum gri olan benim. Aa, bana geldi.
Kime gidiyor? Kime gidiyor? Bence buna gitti. Bak buna gitti dedim ben sana. Kanka bak sağda oy ver direkt, sağda sağda. Verdin mi? Verdin mi oy? Ha, aferin.
Evet.
Aa benmişim lan.
Ya aynen kanka.
Allah çarpsın benim.
Hakikaten lan sen çıktın.
Bu arada bir şey diyeceğim. Mor böyle mor böyle şey gözüküyordu ya hani oradan mor gibi böyle merdiven gözüküyordu ya sen giderken falan.
Aa, yeşil anahtar. Al bakalım.
Kanka sen katilken sen şey pardon sen örümcekken böyle mor gibi böyle merdiven var mıydı gördün mü hiç?
Evet.
Tamam işte onlarla çıkabiliyorsun ki. Yani çıkabiliyorsun işte. Unuttun mu?
Unutmuşum bunu deniyor ya. Aga o değil de biz bu yeşil anahtarla nereye açacağız Hasso?
Susun arkadaşlar. Burada pusacağım. Hepsini öldüreceğim. Emre.
Sıçtırmıyoruz.
Oha nereye girdi?
Arkadaşlar beni koruyun. Tamam al abi. Gerekli mi? Tamam. Kanka ya pil yok mu hiç? Pili. An turuncu anahtarı aldık. Şimdi nereye gideceğiz? Baskı basında bizi bizden başkası sanmaz. Hani. Şimdi oğlum bu turuncu anahtar nereye gidiyor? Ananı.
Birisini öldürdüm. Şimdi siz kaldınız.
Öldür oğlum bana ne?
Ha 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 ha.
Allah Allah yiyeyim mi?
Gelin lan buraya.
Ha ha ha.
Sikim artık yapınız.
Tuku da kadar kadar.
Amanıttan amanıttan hayat.
Turuncu turuncu turuncu.
Amanıttan hayat.
Turuncu burada. Turuncu yok mu hiç? Aga ya gidip onu oradan almam lazım. Sıçarız buradan gidersek. Hasan Can var ya sen ne kadar pissin ya.
Aç lan kapıyı.
Al şunu işte. Kargayla. Kargayla sana vurabiliyor mu o kafana? Yarabiliyor mu? Benim oradan gideceğimi düşündün değil mi Hasan Yon Çelik'e? Benim yarim inci takar gel gel. Kargayı aldım, o kafayı yarayacağım var. Ne gerekli? Turuncu anahtar gerekliymiş. Benim yarim inci takar. Şimdi gel de turuncu anahtar nerede de?
Tabii ki de o kırık yerin içinde kankacığım. Ben sana yardımcı olayım mı?
Yo.
Arkadaşlar.
Ha doğru lan, ben nereye koydum hatırladım.
Hop bidi lap lap lop hop bidi lop lap lap lop. Bura nere lan?
Beni mi yakaladın?
Hop bidi lap lop lap lap lop beri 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 bop li lap lop. Ne diyorsam ben? Ama kardeş siz bana artistik yapmayacaktınız orada. Şimdi izle. Buraya bir kapan vuracağım. Buradan birisi geçti lan. O bidip. Ama tabii ki de aşağıda. Yukarıdan birisi geçmez mi lan? Neyse hadi yukarı bir şey yapmayak. Dalga geçiyor.
Geçmez mi lan? Geçmez lan. Benim yarım inci takar gersana. Aa, sen can. Ananı satayım. Önümden çocuk geçti. Altıma sıçtı. Neredesin kankam?
Buradayım canım.
Ananı satayım. Keşke orada olmasaydın canım. Geliyor musun yoksa?
Kardeş bu iş bir yerden geçemez. Ben de burada dururum vallahi. Hiç sıkıntı değil.
Ana biz şimdi nereden gideceğiz? Fanımsınız sanırım. Eksik gözünüzden tanırım. Keleş değil miligram bile versem. An dışarıda birisini daha yiyor. Kaç.
Ben gizli yerlerden yerlerden kaçıyorum canım benim.
Belki de yanlıştır bu. Anasını satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke elhamdülillah ve estağfurullah estağfurullah.
Oğlum orada kapan vardı.
Kardeşim ben onu önceden kendime bağlamıştım ki zaten.
Lan!
Aha. Gir şuna.
Kardeş.
Şuradan geç.
Ölmeyin lan.
Yes, yes, yes baby, yes baby. Şimdi ne yapmamız gerek? Hmm, ne yapacağız?
Siz bittiniz oğlum. Hepinizi öldüreceğim.
Aynen kankam, aynen. Gel de yüreğinde gör.
Bittiniz oğlum.
Benim yarim. Burada bir şey yok. Neredesin Hasan'cığım?
Bir şey diyeceğim şimdi olmayacak.
Göremiyorum seni.
Kardeş.
Neredesin oğlum?
Aydayım. Ay. Ayı biliyor musun ayı?
Aya benzer yüreğim eda olarak takip edeyim.
Oğlum ne diyorsun geri zekalı ya. Aha.
Şarkı söylüyorum oğlum, sponsorluk.
Aha. Üst kata çıksana bir. Bak üst katta yokum bak. Üst kata ara bak üst, üst katta yokum.
Zaten üst kattayım ki ben.
Üst kata çık bir. Tam orada dur bak. Geri gel geri gel seni görüyorum. Geri gel. Orada bak biraz daha. Orada dur. Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu lan? Lan yine
Aha ne oldu lan?
<laughs> Amına koydum ne oldu?
Ne oldu lan?
Gel lan buraya şerefsiz.
Benim yarım kadar gerdan.
Amına koy. Ya canım sıktı ya.
Ya.
Bekleyin lan. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Ee, bombası.
Neredesin lan şerefsiz? Gel lan buraya.
Benim yarım ince
Şerefsiz. Gel lan buraya.
Arkadaşlar şimdi mor anahtarı bulacağız. Hasan Can vallahi küfür ettirecek bana ya.
Gelin lan buraya.
Neredesin? Geliriz kardeş, sen ister her zaman. Senden korkan senin gibi olsun kardeş.
Hadi çık lan, gel gel.
Gel gel gel, sen daha çok yiyeceksin.
Gel şuradan çık, gel gel. Gel çık hadi, izin verdim, gel çık. Hadi çık.
Hadi hadi yemezler o oyunları.
Ya çık ya çık.
Örümcek, örümcek hane bırakmışsın oraya.
Bir saniye.
Seni bir sprey diyeceğim bak şimdi.
Ne oldu lan?
Evet, hadi.
Ha arkadaş.
Gel ben senden yine kaçarım ki, gel gel. Buradan kaçınma yok mu ya?
Sen lan. Oğlum örümcek ağı kalmadı lan daha.
Asla giyeyim.
O son örümcek ağıydı ha. Bu buraya koydum. Son örümcek ağıydı. Allah belanı versin.
Oo iyi yapmışsın oğlum, bana ne? Aa, ben burada beklerim Hasan Can. elli dört saniye beklerim kardeşim. Ondan sonra ne olacaklarını sen görürsün. yirmi saniye kalırsın öyle. Aa, Hasan Can ya, senden kaçmak da acayip olur. Kaçtın mı lan?
Örümceğim ya hani. Örümceğim ya hani.
otuz üç saniyede böyle beklerim. Güzel spreyimizi de sıkarım. Uf.
Ya gel bir kere gel yanıma.
Yarım saatte senden böyle.
Gel lan buraya.
Oo. Sen benimle böyle mi uğraşıyorsun hep? Bak vakit kaybediyorsun şu anlıkta.
Mal. Sen kendin çıkamayacaksın ki burada.
Ah.
Ne oldu lan? Kalırsın böyle.
Ne oldu lan?
Kazandım.
Eksik gözümden tanırım. Hayır, bir tane daha adam var mı?
Lan hayır. Olamaz, olamaz. Videonun burada sonuna mı gelsek?
Evet arkadaşlar, bence bu videonun burada sonunda.
on dakika. Evet. Bugün video kapanışını sen yap Emir. Ee, Emre. Emo. Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle şeyleri seviyorsunuz. beş like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.